Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün premium sandık açacağız. Yükseltilebilir AVM geldi. Garanti nasıl alınır onu size göstereceğim premium sandıkta. Burada hazinelere geldiğimizde bakın arkadaşlar, bu en alt kısımda 20 gümüş paraya her gün 5 tane premium sandık kuponu alıyorsunuz. Bunları aldıktan sonra envanterinize giriyorsunuz. Nerede envanterim? Burada. Burada da bunları birleştiriyorsunuz. Bir tane 5'i 2 ile çarpıyor. Bir tane sandık yapıyor 10 olduğunda. Benim 115 tane şu an sandığım var. 120 tane olduğunda bir AVM'miz var. Şöyle bir AVM desenimiz var. Yükseltilebilirdir bu arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Ben bu AVM'yi alacağım. Bakın burada da nerede o? Bak buraya sola tıkladığımızda şuraya 615 yazan yere 5'te garanti ödül, 15'teki garanti ödül, 25'teki garanti ödül, 120'deki garanti ödül AVM. Ben de bu AVM var. Bunu da alacağım. Ben aldıktan sonra 3 materyale dönecek. Burada yine böyle destansı elbiselerimiz falan var. Ben elbiseleri çok beğenmedim. AVM için susturucu var, şarjör var, dürbün var. Ya bunların hiçbirini kullanamayacağım. Büyük bir ihtimalle. Ya açıp açmamakta da kararsızım. Şimdi yarın buraya başka bir silah da gelebilir, gelmeyebilir. Ama deneyeceğim şansımı. Bakalım ne çıkacak. Ah mı çıkacak, bok mu çıkacak? Göreceğiz. Şuradan da atölyeme girelim. Laboratuvar diyoruz. Keskin nişancılara tıkladığımızda bakın burada ben de o AVM'nin olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir AVM desenimiz yükseltilebilir. Ölüm mesajı. AVM çok güzel, onu söyleyeyim ben size. Bunu açıp açmamakta kararsız olmamın sebebi bende 7 seviye Godzilla var. Yarın bir gün bende olan yükseltilmiş silahlardan bir tane geldiğinde 7 seviye. Yine burada bakın eklentiler var. Bunlar parayla satılıyor. Ücretsiz alabilirim diye açmamayı düşünüyordum. İşin gerçeği. Şimdi burayı 120'ye tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra ne yapacağım? Ne yapacağım? Gümüş parçacık verdi. Zaten bunlar da bir şey vermeyecek. Biliyoruz. Oo, 100 gümüş para verdi. Çok ihtiyacım var.
Ben şunu istiyorum. Bir tane daha AVM çıkartmak istiyorum buradan. Eğer öyle bir şey olursa benim için çok güzel olur. Çıkar mı? 10-15 mi yaptık? 10 oldu bura şimdi. Bakın bura 50 olduğunda bir tane şu AVM'yi veriyor. Şansınıza çıkarsa buradan da alma ihtimaliniz var. Buradan da bir AVM çıkartırsam ben. Ben buradan da bir AVM çıkartırsam herhalde PUBG Mobile beni banlar ya. Neyi verdin? Garanti ödülümüz geldi. Beğenmedim. Şimdi çık gir yapıyorum ki algoritması bozulsun. AVM mi verdin lan sen? AVM verdi sandım sol üstte AVM'yi görünce. Heyecanlandırdı beni. Ama vermedi. Sandıklarla devam ediyoruz yola. Ne verdin? Çok da lazımdı. Allah Allah. Ver işte şuradan AVM'yi, keyfimiz yerine gelsin. AVM'yi verirse güzel olur. MG3 yükseltirim. MK alacağım Mystic Force'tan, onu yükseltirim. Bura 50 oldu. Ver şuradan bir AVM'yi. Uzun hızlı çekim mi? Ben ne yapayım? Ve burada uzun hızlı çekim mi? Ben ne yapayım? 120'ye gelene kadar yok yok ya, vermeyecek. 120'de de AVM'yi verecek. Bir tane AVM ile kalacağız gibi hissediyorum. Ne kadar kötü bir his. Oyunu bir kapat aç mı yapsam? Hemen bir kapat aç yapacağım. Az önce Royal Pass videosu çektim arkadaşlar. Bu videodan bir gün önce atıldı bu, göreceksiniz. Orada bir destansiyoya çıkardım. Aklıma şey geldi. Acaba destansı çıkardım ya, destansı hakkımı kullandığımı gördü de oyun vermiyor mu diye düşündüm yani. Yalan yok. Böyle geldi gitti aklıma.
Tıt tırıdıt. Bakalım bakalım. Hadi bakalım. Girdik. Açalım. 120'ye kadar AVM verir mi? Verirse beni şaşırtır. Yok ya, ümitlerim tükendi, yemin ediyorum tükendi ya. Vermeyecek bu. O 120'ye gelene kadar. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? PUBG şu an şey yapıyor. Elinizdeki sandıkları size harcatıyor bu sayede. Hani biriktiren arkadaşlar var ya, bu AVM'nin sayesinde sandıkları benim gibi çatır çutur eziyor şu an. Yani 120 değil de 100 yapsaymış daha iyiymiş. Ya 120'ye gelene kadar da adamın canı çıkıyor arkadaş. Susturucusunu verdi ya. Çok güzel bir parça ama benim işime yaramıyor abi. Ben AVM'yi kullanmayacağım ki. Materyalimi ver. Bir şey verdi, döndü. Anam anam. 10 tane AVM çıkarmışım gibi ses geldi lan. Evet, final. Sezon finali açıklanıyor arkadaşlar. AVM gelecek ama hiç mutlu değilim, biliyorsunuz mu? Niye? Çünkü 120'de veriyor AVM'yi. 3 materyale döndü bakın. Vallahi 120'de verdin la. Kur'an çarpsın 120'de verdi la. İllet olsun ya. Cık. Yemin ediyorum illet olsun ya. Moralim bozuldu. Gelin şuradan da şey yapalım. Tekli vuralım. Önce 12 UC'ye bir tane vurayım. Geç geç dersem nasıl olur? Şuradan. Tek tek. Niye tek tek vuruyorsunuz? Arkadaşlar tek tek açınca ne oluyor biliyorsunuz mu? M416 çıkma olasılığı daha yüksek. Buradan buz diyarını çıkartıyormuşum teklide. Lan UC ile mi açıyoruz? Yok, sandıkla. Vermiyor lan.
Ama ben inanıyorum buradan bir şey verecek. İnançlarımızı karaya çıkartma. Ver. Ben de olan her şeyi verdi ya. Her şeyi verdi ya. Buz diyarı da var bende ama versin. Neymiş? O kadar hızlı gidiyoruz ki şunları da birleştirelim. Klasik. Ben anlamadım. Normalde teklide veren şey vermiyor. Ayarlarıyla oynamışlar arkadaşlar. Klasiğe girmeyin. Malzeme sandığımız da yenilenecek. Evet, 15 saati var. 15 saat sonra malzeme sandığımız yenileniyor. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Hatta bir saniye. Şimdi bir şeye bakacağım. Ben orada bir durum paylaş dediydim. AVM'yi paylaştım mı? Yok, paylaşmamış. Materyali döndü ya. O AVM'yi siz paylaşabiliyorsunuz diye biliyorum. Envanterime 3 tane materyal girdi bu sayede. 3 tane materyalim oldu. Ben bunları kullanırım. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki PUBG Mobile videolar ile görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.